Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her gün olduğu gibi bugün de Silikon Vadisi'nden San Jose'den bildiriyoruz sizlere ve bugün e, İstanbul'la bir bağlantımız var ve çok önemli bir olayı açıklayacağız. Bugünkü konuğum aslında internet e, dünyasında oldukça tanınan e, bir bayan Natali Yeşilbahar bizlerle beraber. Kendisi çok başarılı bir e, genç E, girişimci aynı zamanda ve yeni projesi hakkında, aslında çok yeni olmasına rağmen de bol ödüllü projesi hakkında e, bize bilgiler verecek. Hem de biraz internet ve e-ticaret dünyasını Türkiye'de biraz daha tanımış olacağız. Şimdi ben izninizle hemen e, Natali'ye bağlanmak istiyorum. E, merhaba Natali, hoş geldin programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
E, öncelikle nasılsın? Uzun zamandır görüşememiştik ama iyisindir umarım.
Kesinlikle çok iyiyim. İşte vitringez nokta com'a başladık. Çok keyifli, güzel gidiyor.
E, süper. Şimdi sana soracağım çokça soru var. O yüzden çok da zaman da yok. E, hızlıca toparlamaya çalışacağım. E, projenizin ismi vitringez nokta com. E, biraz senden e, öncelikle e, bilgi almak isterim. Vitringez'i ne zaman kurdunuz?
E, Vitringez Kasım ayından beri internet sitesi olarak faaliyette. Tabii çalışmalarımız daha önce başladı.
Hı hı.
E, Kasım ayında da online olarak, e, başladık markalarla beraber.
Hı hı. E, nedir Vitringez? Biraz hani şöyle bir mottonuz var. E, modanın Google'ı demişsiniz motto olarak.
Aynen öyle, iddialıyız.
İddialı bir laf bu. Ne demek modanın Google'ı olmak?
E, Modanın Google'ı aynı zamanda, e, Türkiye'nin moda arama motoru da diyoruz. E, Modanın Google'ı dememizin nedeni kolay anlaşılır olması.
Hmm.
Biliyorsun hani bir girişimin en önemli, e, problemi kolay anlaşılıp bunu iyi, iyi ifade edebilmek. O yüzden bunu kullanıyoruz. Modanın Google'ı şu demek. E, burada bizim bir tane arama kutucuğumuz var vitringez nokta com'a girdiğinizde.
Hı hı.
Burada ayakkabıdan tokaya, aksesuardan eve, e, ne aramak istiyorsanız, tarzınız için ne varsa bunu yazarak arayabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, mesela sen bir erkek saat aramak istiyorsun.
Hı hı.
Buraya erkek saat yazıyorsun.
Hı hı. Tamam.
Arkasından, e, e, aklına gelebilecek birçok markada, farklı fiyat aralığında, farklı renkte saatler karşına çıkıyor. E, ve daha sonra da burada beğendiğin saati ilgili e-ticaret sitesine giderek satın alımı gerçekleşiyorsun.
Hı hı.
Burada bizim yaptığımız, e, burada bizim yaptığımız aynen Google gibi aradığını buldurtmak ve daha da önemlisi aradığın şey birden fazla yerde varsa hepsini gösteriyoruz.
Anladım. Hı hı.
Daha sonra hangi e-ticaret sitesinden istiyorsan gidip bunu satın alma imkanı sunuyoruz sana.
Evet. Anladım. Yani e, vitringez nokta com aslında bir e-ticaret sitesi değil, değil mi benim anladığım kadarıyla? Bir platform.
Kesinlikle değil.
Aynen öyle. Burada şu anda seksenden fazla e-ticaret sitesiyle bağlıyız. Onlar bizim partnerimiz.
Hı hı.
Burada sekiz binden fazla marka var.
Hı hı.
Ve şu anda da sekiz yüz yirmi binden fazla ürün olduk. Hani burada düş...
sekiz bin, sekiz bin marka ve sekiz yüz yirmi bin ürün var içeride.
Marka, evet. Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı.
Sayılarımız da çok yüksek. Burada da keyifli olmamın nedeni partnerlerimiz, e-ticaret siteleri bize çok güvenler ve bu sisteme girdiler.
Hı hı.
Burada aslında biz bütün çalışmayı onlar için gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
İlgili kitleyi vitringez nokta com'a çekiyoruz.
Hı hı.
Daha sonra bu insanlar isterse aynen Google gibi, zaten hani bu çok kullanılıyor.
Hı hı.
İnsanlar hani her gün bir şey arıyoruz, yani aramadığımız gün yok aslında.
Hı hı.
Ya arama kutucuğuna yazıyorlar ya da mesela bir bayan, hani düşün ki bir bayan kendine çanta almak istiyor.
Evet.
Vitringez'e giriyor.
Evet.
Bayan çanta, işte kafasına siyah çanta almak var. Siyah diyor.
Hı hı.
Arkasından bütün siyah çantalara giriyor. Bizim en güzel özelliğimiz aslında otuz liralık çanta da var, üç bin liralık çanta da var.
Evet.
Hani en seksi iç çamaşırı da var, tesettür de var.
Anladım.
Hani bu anlamda bütün ihtiyaçları karşılıyoruz.
Anladım. Ee, zaten sekiz yüz yirmi bin rakamı büyük bir rakam. Yani üç bin beş bin üründen bahsetmiyoruz. Burada çok büyük bir ürün rakamı var da ben sen bunları anlatırken benim aklıma şöyle bir şey geldi. Türkiye'de e-ticaret sitelerinin tamamı aynı teknolojik altyapıyı kullanmıyor. İşte kimisi farklı bir sunucuda çalışıyor, kimisi farklı bir dil kullanıyor. Ee, bu kadar e, değişik platformdaki e, kimisi e, customize edilmiş, kimisi özel olarak yazdırılmış e, e-ticaret sitesini e, nasıl bir platformda e, birleştirmeyi başarıyorsunuz? Yani biraz zor olmadı mı bu?
Ee, Burada e, benim ortağım Önder Göğebakan, kendisi teknoloji bölümünün başında.
Hı hı.
Burada bu sitelerin altyapıları aynen dediğin gibi çok farklı.
Evet.
Biz en başta bu işin başından zaten bu sitelerin paketlerini veren birkaç tane biliyorsun en büyük sağlayıcılar var.
Hı hı.
Onlarla işbirliğine gittik. Zaten bir sağlayıcıdansa işimiz daha kolay. Daha sonrasında kendi customize vesaire yapmışsa X M L'ini alıyoruz.
Evet.
X M L'ini sitemize adapte ediyoruz. Buna teknolojik altyapımız müsait.
Hı hı.
Eğer küçük bir e-ticaret sitesi ise X M L veremiyorsa ya da çok büyükse ve vakti yoksa da biz crawl da edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani bir e-ticaret sitesini teknik olarak her şıkta alıyoruz.
Anladım.
Aslında şöyle biz...
Anladım. Yani bunu bunu çok affedersin sözünü keseceğim ama bunu sormamın sebebi şu.
Lütfen.
E, aslında yeni bir soru da soracağım burada. Türkiye'de bir sürü internet yeni e-ticaret sitesi açılıyor ve bu sitelerde hani ben nasıl sesimi duyuracağım, ne yapacağım, hani pazarlama mı yapmam lazım, reklam mı vermem lazım, sosyal mecrayı mı kullanmam lazım gibi aslında kafaları çok karışık. Kimisi ayakkabı sitesi kuruyor, kimisi saat sitesi kuruyor vesaire vesaire.
Aynen.
Şimdi hani şu, senin böyle bir platformuna girmek için nokta nokta altyapıyı kullanmak zorunlulukları var mı? Yoksa hangi altyapıyı kullanırlarsa kullansınlar siz kendi sisteminize dahil edebiliyor musunuz?
Hangi altyapıyı kullanırsa kullansın kesinlikle kendi sitemize dahil edebiliyoruz. Bizde başka bir zorunluluk var.
Hı hı.
Burada ürünlerinin, yani gösterdiği ürünle yolladığı ürünün aynı olması zorunluluğu var. Orada çok katıyız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle, hani biliyorsun ne yazık ki ülkemize sahte parfüm satanlar vesaire oluyor.
Evet, evet, evet.
Hem bunları kesinlikle sisteme almıyoruz.
Malum.
Çünkü bizim kullanıcımız çok değerli. Düşün ki bir kere hatalı bir e-ticaret sitesine aldığımızda sistemimiz problem yaratır.
Hı hı.
Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi de ödeme şekillerini iyi bir şekilde çözmüş olması gerekiyor. Hem yani hem onu iyi bir şekilde çözmüş olması gerekiyor, hem de kullanıcıya güven vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Bizim için bunlar çok önemli. Hani düzgün bir şekilde ödeyebilmesi ve gördüğü ürünün gelmesi. Ama onun haricinde şunu söyleyebilirim ki mesela bir bayan var, kendisi işte böyle etek tasarlıyor, bilezik tasarlıyor, evinde bunları tasarlıyor ve kendine bir e-ticaret sitesi açmış.
Hı hı. Hı hı.
Ve seksen tane ürünü var sadece.
Hı hı.
Geçen gün sevgilisi bizim ofisi aradı ve ona bizim en küçük paketimizi satın aldı vitringez nokta com'da olması için. Hani bir yemeğe götüreceğini bizim en küçük paketimizi aldı.
Hı
Ee, bakıldığında hani e, küçük, yani hem normal e-ticaret siteleri var bizde, hem de demin dediğin e, yeni açılmış, yani aynen butikler de var veya mesela evinde bir şey yapanlar da var.
hı. Daha butik siteler de var. Hı hı. Peki Natali, hemen sana şeyi soracağım. Siz ödeme işine karışıyor musunuz? Yani Vitringez ödeme kısmına geçtiğinde ee, olaya dahil mi, yoksa sadece yönlendirme, yani ürünü gösteriyor, yani tam Türkçesi vitrinlik yapıyor ama sonrasında ürün almaya gittiğinde kullanıcı o siteye mi gidiyor?
Bir Çok güzel söyledin. Bunu ben de kullanacağım. Evet, vitrinlik yapıyoruz. E, Vitringez nokta com'un en güzel özelliği üyelik gerektirmemesi.
Hı hı.
E, bizde üyelik gerektirmediği için insanları yormuyoruz.
Hı hı.
E, şu anda ikinci çözdüğümüz problem de birçok insan çok sıkıldı.
Hı hı.
Ona üye ol, buna üye ol vesaire. Burada biz üyelik gerektirmeden bütün onları önüne koyuyoruz.
Evet.
Daha sonra tüketici beğendiğinde ilgili siteye gidiyor.
Hı hı.
Tabii ki o sitede üye oluyor. Daha sonrasında adres bilgilerini giriyor, ödeme bilgilerini giriyor ve tamamıyla bundan sonrası tüketiciyle o site arasında. Ve o site içinde şöyle bir güzellik oluyor.
Anladım.
Yeni bir üyesi olmuş oluyor. Daha sonra o üyesine doğru pazarlama çalışmaları yaptığında tabii ki tekrar satış yapabilir.
Peki e, hızlı hızlı soruyorum. E, Vitringez'in e, hedefi ne? Yani zaten çok güzel rakamlara ulaşmışsınız ama hedef ne?
E, Vitringez'in hedefi e, internette vitrin gezen, internetten alım yapan kullanıcıların e, en azından dörtte birinin Vitringez üzerinden geçiyor olması.
Hı hı.
Hedefimiz bu.
Anladım. Yani Türkiye'de modayı takip eden, Moda üzerine arama yapanların dörtte birini en azından diyorsunuz bizim üzerimizden geçmesi gibi bir hedefimiz var. Bu güzel bir hedef. Peki dünyaya gez-, dünyaya açılmak gibi bir hedefiniz var mı?
Şö e, kesinlikle var. E, şöyle en başta şunu eklemek istedim. Hani illa moda sevmesi gerekmiyor moda arayanın. E, bir şey alma ihtiyacı olması yetiyor aslında.
Hmm.
Yani aklında X bir markanın ayakkabısını almak var.
Anladım.
Modayla hiç ilgisi yok. Ona da hizmet veriyoruz. E, kesinlikle dünyaya açılmak gibi hedefimiz var.
Hı hı.
Biraz önce senin de dediğin gibi bayağı e, komplike bir sistem kurduğumuz için bütün sistemimiz, bütün altyapımız İngilizce zaten.
Hı hı.
E, hani burada Türk
Var mı peki İngilizce bir isminiz? Yoksa dünyada Vitringez olarak mı var olacaksınız?
Yok, dünyada Vitringez olarak var olmayacağız. Zaten başka ülkelere gidildiğinde orada kesinlikle başka partnerlerle çalışmalıyız ve o ülkeye uygun bir isim olmalı ve o ülkenin markalarıyla bağlanılması gerekiyor.
Anladım.
Bizim de hedefimiz bunun tekniğini sağlamak.
Anladım. Anladım.
Hayırlısıyla orada başka bir çözüm ortağı markalarla bağlanabilir.
Çok kısa bir dönem olmasına rağmen, yani aslında baktığın zaman Kasım iki bin on üç diyorsun, hani şurada altı ay belki yedi aylık bir süreç var. E, bu kadar kısa döneme rağmen e, elime gelen bilgilerde ödülleriniz var. Yani hem senin kişisel olarak aldığın, daha öncesinde aldığın ödüller var. E, bir de Vitringez olarak aldığın ödülleriniz var. Bu, bir de bundan bahsedersen çok sevinirim çünkü çok da gurur verici e, bazı e, e, ödüller var burada.
Ee, teşekkürler. Ee, burada aslında bizim için en büyük ödül e, burada bize bağlanan e-ticaret siteleri. E, çünkü her şeyden önce burada onlar olmasaydı hani biz bu sistemi yapamıyorduk.
Hı hı.
İkincisi de e, kullanıcılarımız bizden şu anda çok memnun e, ve o da bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, burada Endeavor ülke girişimcisi seçildik. Endeavor her ülkeden girişimciler seçiyor ve bunlar girişimci adayı oluyor. Daha sonra da ülkemizi temsil edeceğiz Eylül-Ekim gibi bu yarışta.
Evet.
Aynı zamanda da geçen hafta e-Fikir yarışmasında en iyi, en yeni e-ticaret girişimi seçildik.
Hı hı.
O da bizim için.
Oo, tebrik ederim. Çok yeni herhalde bu.
Çok teşekkür ederim. Çok yeni, geçen hafta, evet.
Süper.
Evet, seçildik. Hani burada da tabii ki ben şöyle düşünüyorum, yani bu ödüller, bu yarışmalar bir girişim için çok önemli. Hani bizi izleyen herhangi bir girişim sahibi arkadaşlar varsa, ben bu da bir vakit çünkü yani biz bunlara katıldık ve bir vakit harcıyorsunuz ve bence katılsınlar.
Evet.
Çünkü hem P R'ınız için hem girişiminizin duyulması için çok önemli ve ekibi de çok motive ediyor. Hani bizi izleyen girişimlerin de kendi sektörlerindeki yarışmalara katılmalarını çok tavsiye ediyorum.
Evet. Ee, Natali, gerçekten e, yıllardır birbirimizi tanıyoruz sektörden. Gerçekten böyle bir E, yatırım e, yapman hem e, çok e, gurur verici. E, çünkü e, kolay bir şey değil bunu yapmak ama aynı zamanda da e, uluslararası çapta e, yarışmalara katılman ve e, büyük bir ihtimalle ödülle dönecek olman da bizi çok e, sevindirdi. Beni çok sevindirdi e, ve bu haberi yapıyor olmak da çok sevindirdi beni. E, ve e, örnek olman da bizim için ve Türkiye için de çok önemli. Ee, çok teşekkür ederim bize verdiğin bilgiler ve ayırdığın zaman için. Ee, ben eminim ki Vitringez çok başarılı olacak. Neden bunu söylüyorum? Ee, Yemeksepeti nokta com'un olsun, diğer e, buna benzer e, platform sitelerinin e, başarılarını yıllar içerisinde daha ilk kuruldukları gün itibariyle, hatta ilk röportajlarını yaparak e, tanık oldum. Yaklaşık on beş sene içerisinde.
Ne güzel.
E, Vitringez'in de çok başarılı olacağını biliyorum. Çünkü bu tür platformlara Türkiye'de ihtiyaç var ve bu boşluğu yakalayan e, platformlar her zaman e, dünyada da Türkiye'de de aynı şekilde başarıya ulaşıyorlar. E, tebrik ederim ve çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İlk defa böyle bir röportaja katıldım. Çok keyifliydi.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, Natali Yeşilbahar ve Vitringez nokta com e, bizim konuğumuzdu. Aşağıdaki Twitter adresinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Bu konu hakkında ve diğer konular hakkında her zaman sorularınızı iletebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.